Magnitude.
Bize de
Permi verdi.
Bize de verdi aga.
Biz de
Biz de yayıncıyız.
Teşekkür ederim kanka.
Biz Mengni'den daha iyi yayıncıyız.
Biz Mengni'den daha iyi. Bırak
Bırak aga.
Oyuncular, oyuncu yayını, oyuncular.
Oyuncu. Segron sen misin?
Oyuncular verme. Segron?
Ha sen misin? Onunla konuştuk en son.
Hayır, hayır, o değil, o O değil.
O verdi.
Yok ya şeyden.
Yap.
Aykut abinin Şinikır'ın Discord'undan.
Senkron dediğin Şiniker değil mi oğlum? <laughs>
Aa yok mu?
Ay headshot attı adam duvardan. Tamam.
Bekle vuracağım.
Kameran nokta mı?
Geber.
Ben bunu alayım bir.
4 tane yok oldu.
Yine vuran oyundu evet.
Bir canı var. Sağda.
Görmedi ki beni. Yalan.
Yalan.
Batu.
Efendim.
Pikleme gelsinler.
Efendim?
Kameralı yayın açtım lan webcam'i.
Oh yeah Kadir. Bir tane long var.
Bir tane var.
Ben bunu vuramıyorum.
Ha gayret Mengni.
Vuramayacağım ha.
Hadi oğlum.
Aa!
Bir düşman kaldı. Ne kadar akıllı da olsa.
Ay kafa gitmiyor bir de.
Asla
Oğlum harbiden ya. Bugün leş miyim ne?
Abi
Ne bekliyoruz acaba?
Ne kanka?
Bana diyor ya. Chat okuyor mu? Çekiliş arkadaşlar. Yani şu an belli değil ama yine olacak. Bir iki hafta içinde duyurusu yine yapılır onun. Olacak yani yine. Ama bu biraz daha bir çekiliş olacak yani.
Dümen yapma kanka. Şaka şaka.
Vay be dümenci olduk be.
Nereye kanka?
Helal.
Spike burada.
Geliyorum.
78 vurdum bu bana solda.
İşim bitti.
Kör oldu 127.
Üç can.
Arkanı toparlayayım mı ya?
Soldan
Ha,
Tamam hacı koy git.
Bir düşman kaldı. Dört.
Of oğlum Ace geliyor. Sal lan.
Lan dur.
Salar mısın kardeşim? Uzaklaş buradan.
Hayır. Hayır.
Hamam olabilir. İki kişi kör etmişim ben Sage'e kör attığımda. Öyle gözüküyor.
Bomba sende mi? O zaman arkana bak Megni.
Hamam tarafında olabilir.
Ne görecekler ki?
Ay!
Helal oğlum sana.
Bela.
Bu kahve burada dökülür ya.
Batu arkanı çok iyi topladım ama. <laughs> Bak hemen nasıl yazıyor.
Ben ne yaptım oğlum?
Gel öpeceğim seni. Neredesin kanka? Bu. Kesin bu sayfa.
Benim ya, ben yazdım.
Ha. Lan bir ok atıyorsun, ölüyorsun, alt tab mı yapıyorsun, yayın izliyorsun?
Ben mi?
Deli oğlum bu.
Yo. Ok değil lan, ben leşim.
Bu fena ghostlar.
Bittiler.
Flash atıyorum kanka. Atamıyorum. Neyse geliyor.
Şimdi çürü. Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ama baydı kanka ya. Of, adamlar B'ye gelmiyor.
Bu da savaş mı be? Çocuk oyunu.
Bridge kolundan bir servo söküp aldım. Kızma, tamam mı?
Enti enti. Gel sana ejder atayım gel.
Var kanka, yerden aldım. Bak şimdi bunu da Senkron TV atacağım. Senkron mu? Neydi, ne deniyor?
Şiniker şiniker.
Şiniker TV atacağım.
Senkron TV.
Senkron.
Televizyon kanalı amına koyayım.
Senkron TV.
E ok atmadın.
Ben TP'den mal edeyim mi bunları? Attım TP mal ediyorum.
Bir düşman kaldı.
O da arkadaydı. Bilgisayar kastı.
Orada.
Buradaydı.
Hepsi gitti.
Ben geziyorum hep daha çok sıkıldım.
İncitmeyeceğim ya. Bilgisayar kasıyor.
Bakalım bu defa nereye gidecekler?
Vallahi baydım şu an oyundan.
Magnitude senin isim neydi?
Burası.
Kadir.
Kadir.
Bakın.
Adı ben de memnun oldum.
Ada mı?
Aha.
İsmin güzelliğine bakar mısın?
Eyda.
Bunu dinle. Çekme ben atayım. Ölene ben atayım. Bilgisayar fena kasmaya başladı bu arada.
Titreyin. Kaçın.
Yayın açıyorsun normal.
Atamadım.
Çekilin yolumdan.
Gerek yok.
Görmedim şu an.
Burada ya, hamamda burada.
Ultim hazır değil. Yeter.
Kimse yok daha.
2'yi de vurdum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Biri B'ye dönüyor. Ya nasıl vuramıyorum oğlum? Elim
Nereye vurdu kaldırdı lan?
Dolduruyorum.
Önün hemen. Sağ taraftaydı.
Yakın mıydı?
Hı. Sola geçmiştir.
Ölüyü de aldı gitti adam.
Kanka short'a baksana ya da B'ye bakın.
Vereyim ben.
B.
Onun burada.
Geliyor. Kaçın bence.
Birini gördüm. Seni de ben gördüm.
Bir düşman kaldı.
Nerede? Bu ne lan?
O da ayette da saydı atladı.
Ananı sikeyim. Kapan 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 kapan.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Gitti mi lan yoksa?
Backside.
Gider.
A kuruyor.
Buraya.
Spike yerleştirildi.
Ölmemem lazım.
Hamam var ya bence.
Gözlerini kapatalım.
Nerede oğlum bu?
Hamamda kanka.
Sakin. Tek tabanca.
Ruh hastası ya.
Benim B'de olduğumu biliyor. City'yi almamış gitmiş ama.
Rakip kendinde görünüyor.
Lazım.
Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Atsana kanka bana ejder.
Lamba.
Bir düşman kaldı.
Yoklamayın da kanka oyun oynayalım.
Yük kalmadı.
Helal lan çocuk.
Bir adım daha yakınız.
Melih mal ya.
Teçhizat lazım.
İçeri silah atsana bizimkine.
Sağ ol.
Attım ben. Jet cimri biraz, kusura bakmayın.
Bu bana lazım.
Ne?
Ben B'de başlıyorum. Jet biraz cimri ya.
Oğlum. Niye DC'den çıktın lan Kadir?
Ha? Ne kanka?
DC'de yoksun oğlum.
Ciddi misin?
Evet.
No brain bir ulti geldi. CT'de adam.
City on.
Long var.
Pompalı almış ya.
Donk yok mu?
Böcek.
Long var. CT var. Long var.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamın psikolojisi bozulmuş, vuramadı beni amına koyayım.
Biri side. İkisi de A girdi ya.
A mı?
Evet.
Titriyecekler.
Hani kurmadılar?
Spike unutmuştur salaklar.
Bir anda tepme yok mu?
Ucuzcu.
Aleykümselam. Kanka can çeksem var ya acele etmezdim, can çekemedim. Bir tane daha var.
Düşmanınla göz göze.
Yok oğlum yok be.
Daha iyi nişan alırsın.
Lavuk o kadar korkmuş ki benden sıkamıyor amına koyayım.
Dolduruyorum.
Ben alt taptaydım ya.
Hep öyle derler. Benim silahım yok. Uzundan açılacağım, kessen uzunu kanka AP'yle.
Tamam kesiyorum.
Onu dövelim, silahını alalım tamam.
Acımak
Bilgisayarım çok kasıyor lan, bilgisayar hediye et bana.
Oldu
1080'im var, daha ne olacak bilgisayar?
Vallahi kasıyor, FPS'e bak.
Bir daha.
Düşman görüldü. Hakladım.
CT geldi adam.
Spike yerleştirildi.
Ultim var ya, atıyorum ulti.
At.
Böcek.
Ya amına koyayım ya.
Gözlerini kapatalım.
Lambada.
Yakıştıramadım. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Üç can.
Ah be.
Ama adam Q attı havada, bana random sıktı, HS attı ya.
Akmıyor kanka, bilgisayar aksa var ya hepsini vururum.
Bizde bu iş.
Bitti sonuna kadar.
R5 2600X'in var, 1080'in var, daha ne olacak?
Yayına bakmıyor mu kanka?
Olmaması lazım.
130 FPS alıyorum burada. Sen kaç alıyorsun şu an burada?
Bakayım.
Çatışmada 80'e düşüyor. İzle yayını, durdur.
Ben şu an yayındayım.
300 FPS
200 FPS alıyorum. Yazık ya Kadir. Nesin ya?
Bozuk ama.
Bırak ya. Yayıncıyım diyorsun.
Kaç yarrağı yedik ama.
Tamam.
Onun canı yok. Kanka baitlesene beni buradan.
Long var.
Bak long şeye bak, kısaya bak. Kısa 2. Geliyor kısa.
Geldi bir.
Düşman görüldü.
Öldü.
Aa, smoke geldi. Ay smokladılar.
TP attı.
Teleport geldi.
Oğlum A niye tek?
Spike yerleştirildi.
Biri city sız.
Adam CT girmiş
Ya ananızı sikeyim ya. Kanka, niye ki?
A'dan dönüyorsunuz?
Canaz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Omun love.
Buraya geçmiş.
Oğlum kim dedi dönün diye ya.
Ama çok hızlı dönüyor kanka, biraz beklese.
Her atışı tutturacak değilsin ya.
Alo.
Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Alo. Ne diyorsun Magni yeni... Ya Magni sen iyi misin?
Ha, kanka tamamen kapatıyorum, çok kasıyor. Oyundan konuşuyorum. Aksa var ya bilgisayar, ne yaparım
Bu senin için kardeşim.
Sarsılacak.
Burada kanka.
Orada yatıyor musun cidden ya? Burada bekliyor musun şuraya?
A'da bitirecekler oyunu büyük ihtimal.
Geliyor. Kaçın bence.
Geliyorlar oğlum çok.
Hamam dönmüş, short giriyor.
Ultiyi bekliyorum.
Spike yerleştirildi.
Acıdı mı? Bakalım herkes neredeymiş?
Short short.
Short.
Dolduruyorum.
Bekle.
Bir düşman kaldı.
Short short short.
Işığa gömül.
Çöz kanka, flash'ı
Körede.
Çözdüm, bırak. Helal.
Spike imha edildi.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bana silah, ejderhalı falan. Atsan kanka yere, at eskidi.
Teçhizat lazım. Tak tak.
Adama silah ha. Scott Rocky.
Çekilin yolumdan.
El baba geldi.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
A var. Lamba geçti.
Short var mı short?
TP geldi.
Yok bizden.
Ben attım.
Kanka ben niye tekim burada ya?
Spike yerleştirildi.
Geldi, geldi,
Bir düşman kaldı.
Nerede? Evet, lamba lamba.
Bekle ölme.
Dikkat dikkat.
Görüş sağlıyorum.
Helal çok çok. Ya kanka KDA'mı mahvettiler ya. Şu var ya terste yakalanmaktan çok şey oluyorum. Tilt oluyorum.
Kanka ben de her yer alsaydı da tekim. 3 saniye bekliyor sonra dağılıyor herkes.
Vallahi yapmayın bunu kanka. B'yi aldık zaten. B'ye giremiyorlar.
Taraf değiştiriliyor.
Dönüp A'ya giriyorlar. Her el A'ya dönerken öldüm ya. 6 kere öldüm.
O an saldıracağız.
Altında da aynı sahne. Son 6 sahne. Şu an 30'a 0'dım ya. Bak ben takıma bak.
Anla ki.
B'ye gidiyorum, A'ya koşuyorlar. A'ya gidiyorum, B'ye koşuyorlar. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ağlama lan. Sen kendini ne sanıyorsun ki?
Gel A'ya
Nesin ki sen yani? Ne olabilirsin ki en fazla?
Pardon. Pardon, ego yaptım.
Adam ol lan adam adam.
Kanka bir şey diyeceğim. Bana güzel tabanca atar mısınız? Bunu satayım. Skinlisini atın. İsteyin.
Yok kanka.
Sende var lan.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Bakalım neredesin?
Flash at, ilk flash sende at eskini.
Duvarın üstünde var.
Fena flash.
Öldüm abi.
Bir şey olmaz lan. Bak önüne geçtim gördün mü?
Teşekkür ederim ama öldüm.
Burası.
Görüş sağlıyorum.
Lamba.
Patlatıyorum.
Dolduruyorum. Ne görecekler?
Arka açılıyor, arka açılıyor.
Spike düştü.
3 A'lar beyler, hatta 4'ler şu an.
Side.
Spike'ı kaptım.
Short geliyor, unutma short geliyor.
Spike'ımız düştü.
Tamam short gelmiyor.
Ne?
Bakması lazım.
Ama
Oha frike bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam gel.
Etkisiz.
Bilgisayar mahvoldu. Kaç kaç.
Rüzgar, yolu göster.
Batu adam vuracağım mı?
Herkes de aynı vurmuşuz aga. Yine hedef ben miyim?
Kanka benim FPS yok. Az önce artistik yapıyordun.
Acımak yok.
Hedef entry.
İlk oyunum DM bile girmedim.
Teşekkür ederim.
Bu kadar.
Spike'ı aldım.
Nerede?
Dolduruyorum.
Biri long yakın elbow tarafı.
Görüş sağlıyorum. Dolduruyorum.
Çıkartmıyor konu, bomba var mı?
Burası.
Flash'ım var, oynayalım mı üzerine?
Körede.
Onu C'lesene, C var mı?
Burası.
Yok kanka.
Yaksana.
Dolduruyorum.
Ne lan?
Dolduruyorum.
Kanka ikisi de low lan. Hep de low killjoy'da girin.
Işığa gömül.
Çok korktum.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ya kanka.
Çok bilmiş.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vandallı site'da.
Biliyorum ama ya.
Dolduruyorum.
Seni bulacağım.
Baksana mermiler çok geç gidiyor.
Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Yük kalmadı.
Çok oku.
Biri gitti.
Çok
Dolduruyorum.
Hamamda adam.
Görüş kısıtlanıyor.
Hamam var.
Görüş sağlıyorum.
Vursanıza bir beyler beraber.
Cypher bomba sende. Smoke C öldü. Smoke Backside'e geçti.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum Magni.
Helal lan sana.
Short.
Short geldi.
Bir tane daha var sen, bir tane daha.
Bir ona bir ona.
Vur onu bek olarak.
Bu kolları bir ısıtalım bakalım.
Yine A oynayalım ya. A devam. Bomba yemezsek sıkıntı yok.
Ama yiyoruz.
Gel gel. Basabilir, dikkat.
Çekilin yolumdan.
Hamamdan açılmış olabilir. Sola bakıyorum.
Bakacağım ama. Ama bakıyorum ben gidiyorum.
Oğlum A oynayak dedik, kimse yok.
Dur paket kaybı.
Kırsana şunu, kır.
Adam öldü amına koyayım, yürü be.
Değil, B değil A oyna.
Aynen kanka gel.
İki tane B var oğlum, girin A'ya.
Biri lambada, biri hamamda.
Temizliyorum.
At flash'ini gir.
Şimdi.
Flash atıyorum, yürü.
Kör eder.
Ne görecekler?
Öldüm ya.
Öldüm ben.
Yeşil yeşil.
Kör vurdu lambada.
Spike'ı yerleştirdim.
Yattım buraya, beklesene.
2 2 2 2 mekleti var orada.
İkisi de.
Bir düşman kaldı. İşte bunlar.
Helal oğlum.
Helal.
Etrafında çizdim ama.
Ha, Reis beni 3 kere körken vurdu ya, 3 kere.
Yani lafın gelişi çünkü
Oyunun başında A diyoruz kanka. İlk bir B'de ölüp ondan sonra A'ya döndürüyoruz oyunu. Nasıl bir şey bu?
Yani sonra da sen diyorsun ki B'ye gidelim.
Yeni meta.
Bırak ya.
Ya vurdu B'dekini. Ondan sonra öldü.
Bırak ya,
Öldü ama.
A'ya gidelim. Adam öldü amına koyayım. Silah iste atayım. Ateist. Bomba kalmış orada. Batu iste.
Ben ulti oynayacağım.
Tamam. Çocuk Berat Albayrak gibi.
Ekonomi bakanıyım.
Ama sen daha iyisin kanka.
Gözlerini kapatalım.
Düşman görüldü.
Böcek.
Bir tane sisi var.
Silah attım.
Spike yerinde. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Lan adama vuruyorum vuruyorum ölmüyor.
Dolduruyorum.
Spike hala üstte bekliyor.
Spike almaya gerek yok kanka.
Spike alsana köpek
Kanka bak daha demin de ben gittim aldım ha. Bu sefer ben gitmem abi. Topu atan alsın. Topu atan alsın abi.
Ben mi alayım
Sen alacaksın salağa bak. Kim alacak?
A devam. Çok kasıyor ya.
Bak
Birden fazla düşman görüldü. Acıdı mı?
Bir tane daha var.
çok iyisin.
Sağda. Kutu sağda.
Ne görecekler ki?
Oluyor. Side'da. Lamba geçebilir biri. Lamba bak, lamba geçecek.
Hamam var.
Biri hamamda orba alıyor.
Bir düşman kaldı.
Hamam son.
Allah mı?
Dolduruyorum.
Short dolanır. Hamam bekliyor.
Öyle kolay kolay ölmem.
Bitirelim
Son sayı.
Adam gitmiş orb topluyor amına koyayım.
Ultisi mi geldi onun? Aynen ultisi gelmiş. Bir A gitsene. Batu sen bir A gitsene kanka. Reis'le bir görüş bakayım ne diyor.
Ha, niye ben bait miyim ha?
Sen bir git görüş kanka.
Nerede abi?
Bir şey diyecek mi sana Reis?
Ya bırak ya. Tamam aga gelsin.
Bak şimdi kafanı nasıl vuracak.
Homo bak beni gaza getirdin, gidip ölüyorum şimdi, iyi izle. At bir flash kanka.
Uç bakalım.
Alacak TP geldi abi.
Sağda kör. Bir daha attım.
Gözlerini kapatalım.
Reis şuraya geçti.
Aa yakın amına.
Gel dönelim.
Gözlerini kapatalım.
Uzuna gitti lan lavuk.
Vurdum bir tane.
Peki Omen nereye TP at?
Pink var, pink var.
Longa. Long sola atmış olabilir. Vay lan salak ama.
Solda yine bir tane daha var.
Orada. Pardon.
Smoke'tan vuruyor amına.
Flash'ım var.
Spike aldım. Ah, İş kafada bitiyor.
CT var bir tane.
Bir anda
Yavaşsın.
Bir tane daha vardı. Sage kaldırmasın, buraya oynayın.
Görüş kısıtlanıyor.
Işığa gömül.
Görüş kısıtlanıyor.
Lan
Bir düşman kaldı.
3.
Elbow
Ayakta kalan son oyuncu.
120 yedi kanka 120.
Spike yerinde.
<laughs> Nereye bakıyor lan ha? A'dan B'ye nasıl geldi?
Saldıranlar kazandı.
Çok kolaydı.
Hızlıyımdır kardeş, Reis'le görüştük de.
He aynen.
Kapatıyorum yayını ya kanka, çok kasıyor.
B'de kafası.
Bu çar ne zaman radyant olacak? Üf. Motor ettim adamları. Bir seyirci vuramamışım. Baksana şu çar nasıl radyant olmadı halen. Batu yayını kapatayım, bir relok atayım geleyim ben.
Okey.